Yani bir kısmı biliyor, bir biraz.
Aa, anne, annem biliyor benim. Kardeşlerim bilmiyor. Erkek kardeşim yeni askere gitti. Aman inşallah değil
Devrim bak şimdi şunu kulağıma sokarım. Niye kimseye söylemediniz?
İşte oraya da geleceğim.
Nasıl?
Oradan komşuya bağlayacağım işte. Evet, <laughs> çok güzel bağlayacağım şimdi.
Tamam. Tamam biz e, yarın akşama sarkmayalım ama.
Tamam, sarkmayız.
Biz Fatih Portakal değiliz. Her akşam aynı saatte burada değiliz yani.
Tamam.
Çanakkale'de ne yiyip ne içiyorsunuz Devrim siz? Evet.
Grupları var yalnız onlara. O erkek grubu. Daha önce hiç erkek muhabbetine şahit olmamıştım. Ömer'le birlikte erkek muhabbetlerine şahit oldum. Ee, özellikle o grubun mesajlarını okudum. Ondan sonra gerçek yüzlerini öğrendim. Sonra dedim ki, tüh senin kalıbına tüküreyim. Sen de böyle insanlarla, o insanların içine mi soktun beni? Bir de onlarla tanıştırdı ya.
Kızlarla konuşmaları okuyun. Niye erkeklerle olanları okuyorsunuz ya?
Halbuki adamsan kızlarla bir WhatsApp grubun olur.
<laughs> O, o olamaz, olamaz.
Yani, yani.
O iş olamaz. Neyse.
WhatsApp grubu olmaz yani hiç.
Olmasın.
Devam edelim.
Biz yalnız kalamıyoruz. Ben tanıyamıyorum onu. Sürekli arkadaşları müdahil oluyor. Zaten çok fazla konuşan bir insan da değil.
Zaten hiçbir şey hissetmiyorsun. Niye yalnız kalmak istiyorsun ki Devrim?
Şimdi sonradan sonra bir şeyler oldu tabii ki. <laughs>
Devrim siz evli misiniz?
Vallahi evliyiz. Ay bilseydim nikah cüzdanımı getirdim, aile cüzdanımı.
Peki nasıl evlendiniz?
Şimdi oraya geleceğim. Geliyorum, geliyorum. Biz konuştuk.
Sevgili seyirciler bir acı haberde Sancaktepe'den geldi sunucu İlker Ayrık. Ee, sunum yaptığı masayı kulağına soktu. Evet, yanlış duymadınız. O masayı kaybetti.
Baktık çok güzel anlaşıyoruz. <clears throat> Ben İstanbul'a gittiğim dönemde anneme gösterdim, anlattım. Annem çok sıcak bakmadı ilişkimize. Evlilik değil, ilişkimize bile sıcak bakmadı. Yani bakmadı. Aslında söylemek istediğim... Duy, duymuyor bizi şu anda değil mi? Duymuyor.
Kim duymuyor?
Ömer duymuyor değil mi şu anda bizi?
Duymuyor de abi. Duymuyor.
Ömer duyuyor musun?
<laughs>
Ömer! Ömer! Duymuyor, devam et.
Tamam, duymuyor. Şimdi annem dedi ki e, biraz e, sen daha olgunsun. Yani bu çocuk seni kaldırabilecek mi dedi. <laughs> Bunu söylemedim hiç kendisine. Hani üzülmesin diye.
Bu denemesi bedava alacak böyle.
<laughs> Hani olmaz dedi yani. Sonra annem de öyle deyince e, biz gittik Çanakkale'de, dedik ki ailelerimiz izin vermeyecek. Biz dedik geldim ama
Hadi gel.
tam gelmiştim. Biz dedik Yıldırım nikahıyla evlenelim. Biz buradan mezun olunca, şimdi şöyle bir klasik vardır, üniversite bitince aşklar da biter diye düşünülür. Şimdi biz, dinliyorsunuz değil mi İlker Bey? Oradasınız.
Dinliyorum, dinliyorum, anlat.
<laughs> Orada mısınız? Ses verin. <laughs>
Dinliyorum, dinliyorum. Lütfen devam et.
Tamam, <clears throat> devam ediyorum.
Alo.
Tamam, belki salı günü geleceğim. Tamamdır. Tamamdır. Onu da şey yapalım. Tamamdır. Hadi bay. Evet, devam et.
Evet, göz teması kuralım. <laughs> Ondan sonra dedik aileler izin vermeyecek. Şimdi biz mezun oluyoruz. Araya soğukluk, kavga, gürültü. <laughs> Kavga, gürültü girecek. Biz ayrılırız kesin. Dedik biz kesin ayrılırız. Ne yapalım ne edelim, Yıldırım nikahıyla evlenelim. Buna karar verdik. Biz Yıldırım nikahıyla evlendik. Yanımda sadece iki tane arkadaşım vardı Çanakkale'den. O da nikah bir saat kala haber verdim. Sonra arkadaşlarım inanmadılar. Sırf görmek için geldiler.